Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gece gizlice sinemaya giriyoruz. Ay, ses geldi. Duydun değil mi?
Biri var mı? Atakan mı kontrol ediyor şu an? Korktum, bence çıkalım şu an. Şu anda sinema salonunun merdiven boşluğundayız. Yani aslında buradan giriş kesinlikle yok ve yasak. Ben bunu çok küçükken <laughs> girdim.
Evet, manyak.
Ablama ben söyledim. Dedim ki bak bana bırakıyorsun hangi sinemaya gireceğimizi. Çünkü küçükken buraya kaçak giriyorduk arkadaşlar. Küçükken. on yaş ve altı yani açıkçası. Param.
Haramı helali öğrendiğinde vazgeçti bu oyundan. Ablası öğretti ona. Bir şey diyeceğim, ben yapabilir miyim emin değilim. Buradan atlayacağız ya. Biz resmen apartman boşluğuna mı, daire boşluğuna mı, A V M boşluğuna mı ne bir şeye atlayacağız.
Ben şimdi tek tek öğreteceğim. Tuğba ablam da bu.
Bir şey diyeceğim. Tolga sen de geleceksin. Nereye atlıyorsak oraya atlayacaksın. Nereye tırmanıyorsak oraya tırmanacaksın.
Ama bak hiç bu skill'leri yoktur. O yüzden <laughs> onu izleyin.
Kimin? Evet doğru.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepsi sizin için.
Ben gidiyorum.
Bak A V M'nin aşağısında bizi görmemeleri lazım.
Güvenlikler gelmeden Tolga hadi. Allah aşkına bu ne?
<laughs> Bir şey diyeceğim, çok gerici çünkü burada böyle şeyler falan var, tanklar var.
Yağmur bize elektrik elektrik çarpmasın, her yer kablo.
Yok yok, tecrübeyle sabit. Buradan atlayacağız şimdi, tamam mı?
Tamam. Sen in, beni al oradan. Yakalanırsak başlamadan biter.
Bak direkt oturup şöyle şey yapabilirsin. Gel sen de yanıma.
Tamam. Sen in in. Ben korkarım öyle.
Gel.
Tolga sıra sende. Tolga dikkat et. Dikkat et ha.
Şöyle. Gel.
Evet.
Şimdi Tuğba abla hazır mısın? Aa, bunu yapmayalı seneler olmuş.
Ben bak kırk yıldır geliyorum bu A V M'ye, bu kısımlarını hiç görmemiştim.
Tata. Acil çıkış kapısı.
Açık mı?
Yani açık olması gerekecek. Tolga.
Yağmur çok sert. Tamam mı? Bir, iki,
Üç dediğimizde mi? <laughs>
sessiz.
Bir yerler tanıdık geldi bunlar.
Sessiz ol.
Hala hala işliyor bu plan.
Aferin kızım, başar.
Hala.
Hadi gel gel.
Delilleri yok etmemiz lazım.
Burası sinemanın üst katı. Sanırım son seanstalar değil mi? Son seansın son yarısı.
Aynen. Ya birkaç kişi vardır ya kimse yoktur.
Biraz saklanalım ilk boş salonda ama boş bir salon bulalım.
Nereye saklanalım?
Ses, temizlik yapma sesleri geliyor. Boş, boş. Gold Class'a gelmiş.
<laughs> İstesek gelemeyiz.
Başardık.
Başardık, gizlice girdik. Gerçekten gizlice girdik ama gerçekten.
Bir şey diyeceğim artık. Şey gibi oldum ya, ajan gibi falan hissediyorum artık.
Allah. Korkun artık bizden.
Neyse biz yalnız sessiz olalım biraz. Ne bu cesaret.
Yani burada da kimse duymaz da yani. Şey de yoktu. Çalışanlar falan da çoğu gitmiş.
Son seansın bitme saati on iki. Onu bekleyelim.
Tamam. Kaç.
Bir saat falan var ama.
Kaç dakika oldu?
kırk dakika falan ama hiç ses yok ya.
Vallahi sıkıldım ya. Eğlenmeye geldim, sıkılmaya değil.
Ama yani sıfır ses. Ben birinin kaldığını düşünmüyorum. Kaldıysa da yakalanalım ben. Çok sıkıldım. Bu ne ya?
Erken geldik yakalanmamak için. Dikkat çekmemek için ne yapalım?
Bakalım. Çantam. Çantam.
Benimki? Onun içinde tamam. <laughs>
Bir şey diyeceğim Yağmur, burada insan olmadığından emin miyiz?
Bilmiyorum Tuğba bu biraz.
Ama hiç insan sesi yok.
<laughs> Ama karanlık gibi bu arada. Bir şey diyeceğim, şalterleri kapattılarsa ne yapacağız?
Şalter açacağız. Hiç yapmadık mı?
<laughs> Hayır.
Yaptığımız şey.
Buranın şalter odasını bilmiyorum. O kadar da değil. Ben film saatinde giriyordum.
O kadarını yap.
Yapmadın mı sen?
Sen bize buraya soktun. En önemli şeyi yaptın. Gerisi bizde.
Aa, burada falan mıdır şalter? Ay bu ne be? Aa!
Kapat bunu be, çok korkunç. Bu ne?
Aman tanrım. Gerçekten Kar- Coraline'ın gizli dünyası gibi.
Makinist odası mı? O.
Makinist odası ne ya?
Orada mı şalter? Tolga diyor ki makinist odasında şalter.
Nerede? Yukarıda mı? O zaman bizim yukarıya çıkmamız lazım. Yani kapatmışlar bütün şeyleri. Filmleri de açmamız lazım.
O bir iyi bir şey ama gitmişler demek ki bütün şalterlerin dibine göre. Yine de sessiz olalım. Şimdi o zaman şey şalteri mi arayacağız? Gel. Ortak alanlara bakalım. Hızlı olalım.
Ee, şuradan falan mı acaba? Geldiğimiz yerin yukarısından.
Gel gel. Buralara bakmamız lazım.
Allah Allah.
Tamam, burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Gel Tolga gel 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 gel. Yağmur hızlı ol. Bu ne? Yağmur? Klima mı?
Şunun içinde falan mı bir şey acaba? Aa!
Ah, bulduk. Hiç beklemiyordum.
Bak az önce de böyle bir dolap gördük. Kapı gördük. Orada bir şey yoktu. Bunun içinde şalter var. Tuğba abla ben şey Coraline'a giri...
Tamam çık çık çık.
Küçükken o çizgi filmden biraz etkilenmiştim de böyle küçük kapılardan geçemiyorum. Bir tane daha çizgi film vardı. Neydi böyle?
Ya bir çekilsene ya. Şu an Tolga şu an başrol benim.
Küçülüyordu.
Beni çeker misin?
Daha büyük ve küçük şeyler. Diyarlarda büyük ve küçük.
Açmam. Açmam, karanlıkta yaşarız.
Neydi o ama?
Sus. Yağmur bir şey açıldı mı baksana.
Hayır. Biraz daha dene. Evet, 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 evet.
Ne, ne açıldı? Ne açıldı?
Şurası açıldı biraz an ama birkaç yeri daha açman lazım.
Öf, yoruldum ama.
Koş çabuk. O çizgi filmin ismi neydi? Küçük şeyler ve büyük şeyler vardı. Böyle tavşan falan vardı. Tavşan küçülüyordu. Açıldı.
Açıldı mı?
Yes.
<laughs> Çek.
Bir şey de başardı be. O çizgi filmin adı neydi ya?
Öyle bir şey bilmiyorum ben. Hadi.
Tavşan vardı.
Alice'in Harikalar bu muydu?
<laughs> Harikalar Diyarı.
Bu kadar.
Adını unuttum.
Çok da basit yani Alice Harikalar Diyarı.
Küçük bir yoldayım.
Artık sinema salonu bizim istediğimizi yaparız. Tolga sana ne?
<laughs> Arkadaşlar abone olun kanalımıza. Ya ye ya ye.
Hadi mısır alalım.
Siz bizim kanalıma abone olarken yarim sonunu da bilemedim gitti.
Mısır. Beni eder ettin, çağırmasan bile ben yine geldim.
Çığırmasam bile ben yine izledim. Sizi izledim. Tuğba Eroğlu, Yağmur Eroğlu. Bunları hiç oynamayacak mıyız kız?
Oynayacağız, her şeyin bir sırası var, gel.
Aa! Bir şey söyleyeceğim. Ben çok illegal bir çocuk muydum Tuğba abla? Şunu sallayarak içinden para çıkartıyordum.
Aman tanrım.
Ama şey çok küçüktüm yemin ederim.
Aman tanrım.
Beni öyle bir çocuk sanmayın.
Şeytanın dünyada vücut bulmuş hali.
Çok küçüktüm bunlarda, beş yaşındaydım.
Yağmur. Hadi dondurma alak.
Evet, ne alalım?
Mısır mı alak, dondurma mı alak?
Mısır alak çünkü sinema salonundayız.
Ama dondurma da çok canım çekti.
Sen dondurma al, ben mısır alayım.
Tamam.
Ben senin dondurmandan, sen de benim mısırımdan yiyeceksin.
Tamam. Yağmur, yağmur. Nasıl edeceğiz şimdi?
Tolga Bey, ne istersiniz? Mısırımız var. İçeceği. Tabii ki, tabii ki.
Dabbisi için, için mi istiyorsunuz yoksa ee, yıldızlar arası için mi?
Tabii ki. Abla, abla gel, boş yapma gel ablam. Ben çünkü bunu kullanmayı bilmiyorum.
Yağmur, onu kullanmada bir şey yok. Bak şuradan kabını alıyorsun kanka.
Küçük boy, büyük boy Tolga Bey. Hayır, Tolga Bey kova istiyor. Sen deli misin? Ne,
Öf Tolga ya. Bunu istesen ne olur beni uğraştırıyorsun. İyi, kovanı veriyoruz şimdi.
ne biçim mısırcısın?
Tamam şey, onun küreği olmalı. Elini koyma. Hijyenik yani ama. Yani illegal olabiliriz ama hijyenik olmak zorundayız. Tamam.
Tolga Bey, şaka yaptım benim. <laughs>
Şey arkadaşlar ben su alabilir miyim? Çünkü ben çok susamak yapan bir insanım. Sana da alıyorum. Ha sen aldın mı? Tamam. Tolga sana almıyorum. Elim doldu.
Dostum gel bak şimdi vizyondaki filmlere. Büyüleyici.
Hı, tam bir baş yap.
Çakı, çak, çu, çuku.
Konuş artık.
<laughs>
Tövbe ta.
Çakı, çakın hayatı.
Jester.
İngilizce desen var, aksan desen daha çok var. Kül kedisi. <laughs> ben, ben de direkt Türkçe yok.
üç, iki, bir.
Oyuncak hikaye.
Oyuncak hikayesi.
Hayır. Bir daha. <laughs> Oyuncak hikaye.
Oyuncak hikaye. Yani Toys Book.
Kim demiş kötüyüz diye.
Kim demiş? Sen. Şöyle bir fotoğrafımızı, fotoğrafımızı çek ya. Çek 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 çek.
Böyle böyle.
Bir tane bire çek ya. Buraya, buraya bakayım çek.
Neyse şimdi gel buraya gel. Aklıma bir fikir geldi. Biz bu vizyondaki filmleri izlemeyelim.
Ne izleyelim?
Bizi izleyelim. E Tolga, bizi kendimizi nasıl izleyebiliriz?
Aa,
Ben baktım bazı YouTuber arkadaşlarım kendi, kendini izleyenler var.
öyle bir sistem var mı?
Biz de izlemek istiyoruz kendimizi. Nereye? Her şeyde makine odasında ya. Ora neresi?
Tolga, Tolga önceki hayatında makine odasında çalışıyordu.
Neresi bu makine odası? Ay. Ses geldi. Duydun değil mi?
Biri var mı? Bak biz ne yaptık biliyor musun? Şartelleri açtık diye birkaç film açılmış olabilir. Ben sana diyeyim.
Yağmur biz yine de biraz sesli olalım. Mısırı bitirdim. Biraz daha mısır koy. Gel şu Tolga'nın dediği o meşhur makine odasını bulalım. Tabii şey değilse, hayal ürünü değilse. Ben bunu açıyorum Yağmur bu arada. Çünkü dayanmaz biz makine odasını bulana kadar erir.
Başka abur cuburlarımız var mı? Film sırasında yiyeceğimiz.
Var var şeyde, çantamda. Bir kere sen onlar değil, ondan eminiz.
Bura mı?
Hiç buraya benzemiyor. <laughs> Orası mutfak gibi, gel. Bu yangın merdivenine benziyor. Aa gel gel.
Ben demedim mi ama? Yangın merdiveninden yukarı çıkacağız demedim mi?
Demedin.
Dedim, beni dinlemiyorsun. Sakalın yok ki dinleyesin.
Sakalın olsa da dinlemezdim.
Bu ne be?
Korkmak yapıyorum arkadaşlar bu arada.
Bir açsana, ben korkuyorum. Kötü bir şey varsa seni burada bırakıp gideceğim. Ne oldu?
İlgi çekesim geldi beş saniye.
Ne bu?
Aa burası gerçekten evet.
Burası mı? Aa, galiba burası Tolga. Gel Yağmur.
Burası fena iyi bu arada.
Ay çok büyükmüş bu makine odası Tolga.
Çok güzel ya. Şurayı bir çeker misin?
Burada mı? Nereden gidiyoruz? Ha tamam. Tamam, bu bilgisayardan mı açıyoruz?
Evet, YouTube. İnternet biraz ya.
Yaz yaz Tuğba Eroğlu, Tuğba Eroğlu. Hangi videomuzu izleyelim? Son videomuzu.
Tamam. Son videomuz çok güzel bu arada.
Çok sevmişsiniz. En son uyuyan kazanır.
Hain Tuğba yola çıktıklarını yolda bulduklarıyla değişti ve beni videosunu almadı ama.
O beni sattı. O videoda vardı ve sabah ben hastayım deyip gelmedi.
Yalan, iftira, kuru iftira.
Sen onu Gold Club.
Hangi salondaymış?
Hadi al.
Hadi bakalım.
Gold'u seçtim ben. Gold'larla layığım ben.
Sesimiz geliyor. Duyuyor musun Tolga? Çok duygulandım şu an. Hadi gel. Ve Gold Class'ta açtık. Böyle çok duygusal bir anne gibiyim şu an.
Koş. Neymiş ödül? Sen mi buldun? Hayvan gibi patlatırsan tabii sen buldun.
Aa, abi hiç kendini izledin mi Tolga sinema salonunda? <laughs> Ben izliyorum bak.
Bir bardak. Bir yudum değil, bir bardak. Bir bardak ya. Hadi yarısını ver bari.
Ya cimri olma, bitiremeyeceksin zaten.
Bak.
Çok güzelim ya.
Madem o kadar iddialısın, doldursana.
Çok güzelim.
Evet.
Doğru söylüyor. O kadar iddialısın, doldur, neden korkuyorsun?
Evet.
Ya korkuyor demek ki yani.
Sen de uyumasaydın. Bize niye enerji vermeye korkuyorsun?
Seni satmasaydın bu videoda sen de vardın. Sen de şu an kendini izliyor olurdun.
Sıradaki challenge'ımız evet hayır.
Ben yokum ki videoda. Bir de diyorum ki kendimi izledim.
Ee, gördüğünüz şu çizginin ortasındayız şu anda. Atakan evet dedikçe evet, hayır
Oh my god.
Bu oyun çok güzel.
dedikçe hayır zıplayacağız ve kaybeden kaybediyor.
Benle bir daha çeker misin bunu? Part ikisini.
Olur.
Tamam.
Güle güle sana. Güle güle. Bay bay. Vallahi ya sana selam dedi.
Oo! Tolga bak sana ne göstereceğim.
Ben şey Yine gitmiyorsun değil.
Ne haber?
Bak kahve de olmaya geçti. Görüşürüz değil mi?
Atakan benim bir videomu açsana.
Böyle uyuşmazsa dayanamayacağım.
Şimdi kendimi de izleyeceğim arkadaşlar.
Bak o yapmıyorum.
Ünlü YouTuber Yağmur Eroğlu ve kardeşleri bugün sabah saatlerinde gözaltına alındı.
Ben bile yokum. Tolga! Aa! Arkadaşlar gidip bu videomu izler misiniz ya?
Biliyorsunuz uzun saatler orada kalıyoruz. Acıkıyoruz.
Erzak ihtiyacımızı hemen.
Aynen.
<laughs>
Bu ne?
Birden açıldı. Kim kontrol ediyor şu an? Neyin açıldığına bakabilir misin? Kendi açıldı diyorum.
Sen mi yaptın?
Atakan mı kontrol ediyor şu an? Kim? Korktum, bence çıkalım şu an. Ben vallahi korktum şu an.
Atakan yapmıştır.
Biri ya bizi trollüyor.
Suyunu al lan. Lan.
Ay!
Hala biz oynuyoruz.
<laughs> Korkunç. Siz ne istiyorsanız onu yapalım. Burası bizim.
Lanet olsun şu
Girls, girls. Bunu oynatsana girls sence.
Ha.
Sence yani girls. Sen ne kötü langırt oyuncususun ya.
Ya kendisine bakmıyor.
Oyunculuk desen yok, yetenek <laughs> desen yok ya. Kendine gol attı ya.
Evet.
Gel masaj koltuğuna oturalım. Ee paramız yok ama.
Neyle çalışıyormuş?
Ne kadar bu?
yirmi.
Oha, yirmiden başlıyor olmuş. Buna bile zam gelmiş ya. Böyle şey olur mu? Vallahi ya.
Bende var. Bir tane yirmi. Al şunu istersen.
Ya kraliçe işte. Attım galiba Tolga. Bir şey itiraf edeyim mi? Ben küçükken içinde gerçekten bir adam var sanıyordum. Yemin ederim buna böyle inanmıştım ve diyordum ki tamam neyse yapsın. Tolga bana yapmadı. <laughs> Ya bana... <laughs> Merhabalar Tuğba Hanım, hangi film?
Merhabalar. Adımı nereden biliyorsun?
Tanıyorum.
Ha.
Varsınız.
Megastar olduğumu unuttum.
Varsınız.
Ee, ben bir bilet alacağım.
Tek değil.
Ben bir bilet alacağım.
Genç Turkcell misiniz?
Evet, neden?
O zaman bir bilet daha bedava.
Aa, bir alana bir bedava kampanyası var.
Evet, koşup sevgilinizi getirin çabuk çabuk. Beni de şey, birlikte de izleyebiliriz.
Yok.
Peki Çocuk Aile Kulübü'ne üye misiniz?
Çok aile kulübüne üye değilim. Niçin?
İsterseniz sizi Çocuk Aile Kulübü'ne de üye yapalım. on iki yaş altı kardeşiniz ya da çocuğunuz varsa da ki Ardişko var diye biliyorum.
Evet, Arda o da megastardır.
Mısırlardan ve çoğu şeyden indirimli faydalanabiliyor.
Çok iyiymiş.
Evet, ister misiniz?
Ama istemem. Arda buranın altını üstüne getirir. Daha uslu çocuklarda şey yapabiliriz.
Tamam, yazıyorum size o zaman Tuğba Hanım.
Sağ olun.
Yazdım.
Sizin adınızı da bakayım.
Çocuk Aile Kulübü'nü.
Hayriye Hanım.
Evet, Fahriye Hanım. Çocuk Aile Kulübü üyeliğiniz ve Genç Turkcell üyeliğiniz kabul olsun, uğurlu olsun.
Yanlış okuyorum ben. Genç Turkcell'e üyeydim ve Çocuk Aile Kulübü'ne üye olmak istemedim.
Çocuk Aile Kulübü'ne sizi üye yaptım.
Peki, tamam, teşekkür ederim.
Teşekkürler. Mücadeleye hazır mısın?
Hazırım. Gönder gelsin. Biz ancak Allah'tan korkarız. Ama bir şey diyeceğim. Bir saniye. Bak, bu kadar hırçın ve gaddar olmaya gerek yok. Asla bu arada kimse kazanamıyor şu anda. Yağmur bak orada ne var? Bak bak kuş. Bak kuş.
<laughs> Vahşi anlamda bir şey oynamam. Fotoğraf çekineceğiz şimdi, eğlenceli. Bak ama burada şeyler varmış, temalar falan varmış. Böyle sine day, postcard, siyah beyaz.
Ha.
Bence siyah beyaz mı yapsın?
Hayır ya.
Ne yapalım?
Ya baksana renkliler de çok güzel Yağmur sanki.
Ama bunlar çok yapmacık. Bu ne böyle poz? <laughs> Bence şu siyah beyaz olan güzel.
Aynen. Tamam o zaman siyah beyaz.
Tamam bak, satın al.
Evet al Q R.
Q R.
Ben hemen ablanla.
Biz, bizde nakit geçmez.
Burada bize aslında nakit ve kart yok.
Aslan.
Her şey Q R'la ödüyoruz.
<laughs> Kart da yok. Q R yoksa biz kasada falan kalıyoruz.
Evet.
Gerçekli.
Bizimle ilgili bir bilgi öğren daha öğrendiniz.
Evet. Hadi be.
E tamam. Giriş mi yapmam? Ödedim. Ha ödeme tamamlandı.
Yes.
Oley hadi.
Ay Yağmur ben hiç kendimi hazırlamamışım.
Geri. Şimdi kaç tane bu ne?
Tamam ne, ne bu yani?
Basacağız, çekecek.
Ha tamam.
Tamam.
Bir dakika poz ver. Beğendiğim fotoğraflar kesinlikle bunu istiyorum.
Kesinlikle ben şunu istiyorum.
Şu da çok iyi. Şurada senin yüzün çok iyi.
Evet.
Şu poz verememişiz, bu harika zaten.
Şu da çok iyi. Burada Tolga'ya diyorum ki ekranı çek.
Tamam o kadarmış zaten. Ha, basılıyor basılıyor şu an. Buradan gelecek galiba. Heh, geldi.
Aman tanrım. İki tane geldi.
Allah'ını seviyorsan.
<laughs>
Dünyanın en saçma fotoğraf üçlüsü.
Niye saçma şeyleri buraya atmış ki?
Ama keşke güzelleri seçseydik. Çok tatlı oluyormuş.
Bu arada iyi ki siyah beyaz yapmışız.
Evet.
Arkadaşlar bu arada tam şu anda kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü biz çok seviniyoruz da.
Ve çok mutlu oluyoruz bu tarz videolardan.
Evet, benim kanalıma da abone olun.
Beğenirseniz ikinciyi biz de çekelim. Hadi gel şimdi yumruk gösterisi Yağmur.
Biz çok eğleniyoruz.
Yumruk atalım.
Hadi bakalım. Ben çok güçlü bir girl'üm bu arada.
Hazır mısın Yağmur?
Haydi aslanım.
Ben böyle böyle atmak istiyorum yumruğumu. Kime ne? Bak bu yöntemi de kimseye göstermem arkadaşlar.
İdam ediyor şu an topu. Wow.
Ee, bir şey diyeceğim, fena değil.
dört yüz seksen yedi.
sekiz. dört yüz seksen sekiz ama kırk beş kilo bir insan olmama rağmen.
Tekme atabiliyor muyum şakayla? Evet, tırnaklarımı kırma vakti geldi.
<laughs> Rezil.
Tekrar paramı verin.
Paramı geri istiyorum.
Böyle de kazanırım.
Hiç mutlu değilim.
Çok kolaydı.
Gerçekten iğrenç bir hayat. Anladın mı sosyal dersin ne olduğunu? Hiçbir zaman yapabilirim demeyin.
Onu da anladık canım, sen daha ilk vur, vuramadın ya, ben orada anladım. <laughs> Gel Tolga, senle ben çantamdakileri yemeye gidelim. O gelir zaten, yemeğin kokusuna dayanamaz o.
Tolga ya çok içimde kaldı valla. Bir tane daha yapacağım. İşte be. İşte. Girl power görün. beş yüz seksen. <laughs> Hiçbir şey demediğimde yapıyorum. Sorun yok. <laughs> Tekvandoya erkeklerden daha güçlüyüme girdiğimde olmuyor. Ben altı ay tekvando yaptım. Gerçek bilgi. <laughs> Sonra Allah'ın adını verdim. İlk <laughs> bunu koy. Ay neyse Tuğba ablam görmeden şuna bir yumruk atayım. Öyle cringe anılar işte Tolga.
Evet. O şimdi gelir bu e, cipsin bilmem neyin arkasından. Açıkçası ben biraz da diyetteyim. Ama acıktım. Ne yapayım? Niye gelmedi bu ya? Hoş geldin.
Az önce o yumruk atma yerine tekrardan para atıp tekme atmaya çalışıp düşmedim ki.
Öyle bir şey, öyle bir şey olmadı ki.
Çektiler mi? Düşmanlar her yerde yayınlayın. Ay benim de çok canım çekti ya bunu.
Öyle bir şey yok, nasıl şeysinler? Makineler arada çalışıyor. Ödüm koptu şu an yani.
Niye çalıştılar? Normal mi bu?
Şu az önce oynadığımız şey çalıştı.
Niye?
Kapatmayı unuttuk onu. Kapatmadık.
Ödüm koptu. Bu arada Pico benim favori çikolatam. Gerçi her hafta değişiyor da favori çikolata.
<laughs> Ne yiyorsa o oluyor bu arada. Güzel bir gece gizlice oldu.
En eğlendiğim gece gizlice oldu.
Gerçekten benim de. Bu zamana kadar bak her...
Umarım izleyenler için de öyle olur. Çok eğlenirsiniz umarım.
Niye daha önce sinemada kalmadık ya? Bir şey.
Ne yapalım biliyor musun? Videoyu kapatalım, gidip bir film izleyelim sabaha kadar.
Öyle mi diyorsun?
Hmm, zaten <laughs> film bitince geri gelmiş olurlar.
Tolga, Atakan siz de gelin.
Evet, birlikte izleyelim.
Tamam.
Korku filmi.
Tamam.
Saat zaten geç saatler. Korku filmi izleyelim. O zaman başarılı olduk. Gece gizlice kaldık. Bir de istediğimiz gibi eğlendik. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Biz gidip film izlerken siz ne yapacaksınız?
Kanalımıza abone olacaklar.
Bir çılgınlık yapıp like atacaksınız.
Videoyu beğenecekler.
Evet.
Yorum yapacaklar.
Evet.
Bildirimleri açacaklar.
Evet.
Kaç like gelirse bu serinin ikincisini çekelim.
kırk. kırk bin like'a. Şey, kırk bin değil. kırk like'a. <laughs> İkincisi geliyor. kırk like. Çok sevdim de videoyu. kırk bin like'a serinin ikincisi geliyor.
O yüzden çabuk beğeni butonlarına.
Öpüyorum size. Görüşürüz. Dabbe Siccin falan var mıdır, onları izleyelim.
Korku seansı çıkmış.
Ha tamam.
Bunu izleyelim vizyonda şu an.
Tamam. Tamam haydi.
Ben onun birini izlemiştim biliyor musun?
Ben de.
Tehlikeli bölge bak jester. <laughs> Jester falan var.